Evet, biz yalakayız. Peygamber aleyhisselama yalakalık yapmayacağım da kime yapacağım ya? O benim için 23 sene çile çekti. Daha gelmemiş 1000 yıl sonraki ümmeti için gözyaşı döktü. Ben ona dua etmeyeceğim de kime dua edeceğim? Ben ona rahmet dilemeyeceğim. Makamı Mahmud dilemeyeceğim de ya Allah ona makamı Mahmud dilemiş. Sen kime hizmet ediyorsun da peygamberin makamını aşağı çekmek istiyorsun? Allah onu öyle bir makama koymuş ki Habibim demiş. Geçenlerde bize bir mail atmışlar. Talebeler getirdi gösterdi. Mesaj atmış. Sizin gibi diyor, bana söylüyor yani. Sizin gibi diyor sahtekar hocaların yüzünden diyor camilerde, nerede o? Allah yazısının yanına Muhammed yazıldı diyor. Siz de Hristiyanlar gibi oluyorsunuz diyor. Bak ahmağa bak. Ahmak oğlu ahmak hem de. Kadir Mısıroğlu olsa çüş derdi değil mi? Allah gani gani rahmet eylesin. <laughs> Öyle diyor değil mi? Çüş derdi. Çüş derdi. Ya sen hiç mi hayatında kelime-i tevhid getirmedin lan? Şimdi ben söyleyeyim, siz tekrarlayın. La ilahe illallah. En son kelime ne? Allah. Muhammedur Resulullah. İlk kelime ne? Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Yan yana gelmiş mi? Ulan onu biz yan yana getirmedik ya. Allah getirdi onu yan yana. Bir insanın kalbi bu kadar mı mühürlü olur ya? Yan yana yazmışsınız diyor mescide diyor. Allah'la Muhammed. Ama falancanın vakfına git bak, sadece Allah yazıyor beyler. Şimdi söyletme. Bakıyorsun sen ama abi söylemeyeceğim yani. Mescidinde, kendi vakfının mescidinde sadece Allah yazıyor. Muhammed yazmıyor sallallahu aleyhi ve sellem. Anladın mı kim nerelere ne yapıyor yani, ne anlatıyor? İnsanları nereye getiriyor? Hazreti Adem aleyhissalatu vesselam cennetten yeryüzüne indirildiler. Hazreti Havva annemizle beraber. Değil mi? Birini Hindistan'da bir ada tarafına bıraktı Allah Hazreti Adem'i. Hazreti Havva annemiz Arafat'ta Hicaz bölgesine bıraktı. Bunu daha önce de söyledim mi ben? Bazen böyle tekrar dinliyor olabilirsiniz, o benim yaşlılıktan. Bir de çok konuşuyorum ya ben. Bazen tekrar ediyor olabilirim. Bağışlayın artık. Hazreti Adem 120 yıl tövbe etti Allah'a. Af diledi. Lan arkadaş bir günah işledi, 120 yıl tövbe etti adam. Biz günde 1000 tane işliyoruz, 120 dakika, 120 saniye tövbe edemiyoruz. O haldeyiz. Allah bizi affetsin. 120 yıl sonra hangi 120 yıl hangi duayla Allah'a af diledi? Sübhaneke. Sübhaneke okuyoruz ya biz namazda. Hazreti Adem'in duası. Sübhaneke Allahümme ve bihamdik diye övüyor Allah. Allah'ım affet diye övüyor.
Sonra bir gün 120 yıl sonra, bazı kitaplarda rakamlar farklı olabilir ha. Hoca yalan anlattı demeyin. Farklı rivayetler var çünkü. Sonra diyor ki Hazreti Adem, Ya Rabbi beni diyor Muhammed'in hatırına affeyle. Bak iyi dinleyin burayı. Tabi bunlar bunları inkar ediyorlar değil mi? Bunları inkar etmek zorundalar ki kendi istediklerini öğretsinler. Ya Rabbi beni Muhammed'in hatırına affet diyor. Allah'ımız buyuruyor ki peygamber vahiy geliyor, konuşuyor Allah onunla. Sen Muhammed'i nereden bildin ya diyor. Nereden bildin? Daha o yaratılmadı. Ya Rabbi diyor, Ya Rabbi. Sen beni yaratıp ruhundan ruh üflediğin anda başımı kaldırdığımda arşının üstünde La ilahe illallah Muhammedur Resulullah yazıyordu. İsminin yanında onun ismi yazıyordu. Bu çok önemli biri. Senin katında çok kıymetli biri olduğunu anladım. O yüzden onun isminle senden af diledim diyor. Bugünküler diyor ki niye ismini yanına yazdın diyor. Allah bizi Resulullah Aleyhisselam'ın izinden ayırmasın. Zaten ayrıldık. Zaten ayrıldık. Kılık kıyafetle ayrıldık, yaşantıyla ayrıldık, falanca ayrıldık. Bari gönlümüzden ayrılmasın yani.